Sayfa elli beşin çözümleriyle birlikteyiz. Yeni kazanımlarımız var. Biliyorsunuz Cebirsel Soru Bankaları kazanım kazanım giden Türkiye'nin en detaylı matematiği, geometriyi, her şeyi, problemleri dahi atomlarına kadar ayırmış bir soru bankasıdır. Her birinden de test oluşturmuştur. Zaten bunları birleştirdiğiniz zaman da zirveye ulaşmanızı sağlayacak budur. Bir şey öğrenerek bile bir soru çözebilirsiniz, bir test çözebilirsiniz. Şimdi gelelim ilk sorumuza. Baş katsayısı iki olan ikinci dereceden bir Px polinomu P iki eşit P üç eşit sıfır eşitliklerini sağlamaktadır. Buna göre P bir kaçtır? Şimdi Px, kalemi almayı unuttuk. Evet. Px eşittir baş katsayısı iki ise iki x kare artı mx artı n şeklinde yazılabilir. İkinci derecedenmiş. E zaten P iki sıfırmış, yerine yazarsanız M'li N'li bir denklem, P üç sıfırmış, M'li N'li bir denklem bulup çözebilirsiniz. Bu bir yol. Ama bunun daha kolayı da var. O da şu. Px eşittir iki çarpı baş katsayı iki olduğu için. Bakın. iki bunun bir çarpanıysa bu iki x eksi iki eşittir sıfır denkleminden geleceği için burada bir x eksi iki çarpanı olmalı. Çünkü ben iki yazdığım zaman P ikinin sıfır gelmesi gerekiyor. Bunu sıfırlayacak da x eksi iki çarpanıdır. E üç de x eksi üç eşit sıfır denkleminden geleceği için bir de x eksi üç olmalı. Böylece Px'e tek attık. Tamam mı? Bizden P bir istiyor. Px bu. iki koyunca da sıfırlanıyor. üç koyunca da sıfırlanıyor. İkinci dereceden ikinci dereceden baş katsayı iki, baş katsayı iki bitti. P bir iki çarpı eksi bir çarpı eksi ikiden gördüğünüz gibi dört olarak bulunacak. Cevabımız Ceyhan. Aynısının üçüncü dereceden versiyonu var sırada. En büyük dereceli teriminin katsayısı bir olan Px diyor. biri yazdım. E bir için x eksi bir, iki için x eksi iki, üç için x eksi üç eşittir sıfır yazmamıza gerek yok tabi. Polinomumuz buymuş. bir koyunca sıfırlanıyor mu? iki koyunca sıfırlanıyor mu? üç koyunca sıfırlanıyor mu? üç sorunun cevabı da evet. Baş katsayısı bir mi? bir. üçüncü dereceden mi? üçüncü dereceden bitti. Polinomum bu. Bakın bunu böyle yazmaya kalksaydınız, görmeye çalışın. X küp artı ax kare artı bx artı c diye yazsaydınız, bakın bu da alternatif bir yol. Bunun da kullanıldığı sorular var. Bunu da kullanıp çözeceğim bir soru olacak birazdan. Hatta ve hatta, hatta ve hatta bir böyle yazıp bir böyle eşittir böyle yazıp yazmanız gereken sorular da var. Ö S Y M sordu bunu çıkmış sorular daha önce. Çift taraflı çünkü birbirinden başka şeyler bulabileceğiniz şeyler oluşuyor.
Şimdi Px'i bulduk. P eksi ikiyi soruyor. P eksi iki eşittir bir çarpı eksi üç çarpı eksi dört çarpı eksi beş. Buradan yirmi, buradan eksi üç çarptım, eksi altmış geldi. Cevabım Adana. Yani bunu sürekli göstermemin sebebi bunu da kullanman gereken yerler olacak arkadaşlar. Tamam. üçe bakalım. Üçüncü dereceden bir Px polinomu. Px dedim. Baş katsayı bu sefer vermemiş. A dedim. sıfır için x eşittir sıfırdan geldiği için x yazdım. Bu x eksi bir eşittir sıfırdan geldiği için x eksi bir yazdım. Bu da x eksi iki çarpanından geldiği için x eksi iki yazdım. He, şimdi ama diyor ki sıfır koyunca sıfır gelmiyor burada, iki geliyor. bir koyunca iki geliyor, iki koyunca iki geliyor. O yüzden buraya bir artı iki eklemem gerekiyor. Şimdi gidin sıfır koyun ifadeye, iki gelecek. bir koyun iki gelecek, iki koyun iki gelecek. Bunu da yukarıdaki gibi ax küp şeklinde yazarsanız dört bilinmeyenli dört denklem elde edersiniz. Çünkü bir de p eksi biri vermiş. Bunu vermesinin nedeni şurada koy da a'yı yerine bul. Şu anda kaç bilinmeyen denklem var elimde? Şu anda bir bilinmeyen denklem var. Bakın x bilinmeyen değildir ha. A bilinmeyendir. Buna dikkat edin. Ama ben üçüncü dereceden polinom deyip ax küp artı bx kare artı cx artı d yazsaydım dört tane bilinmeyen vardı. dört tane denklem oluşturabiliyordum. E tabii ki dört, dört bilinmeyen dört denklem çözmek çok zor. P eksi bir yirmi altıymış. P eksi bir x yerine eksi bir yazıyorum. A çarpı eksi bir çarpı eksi iki çarpı eksi üç çarpı artı iki eşittir yirmi altıymış. Buradan ne yapıyor? altı eksi altı a eşittir yirmi dörtten. A'yı da yakaladık. A eksi dört. Böylece Px polinomunu yakalamış oluyoruz. Baş katsayıyı da bulduk çünkü. Eksi dört x çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki artı iki. Bizden p eksi iki istediği için eksi iki yazıyorum. Şuradan sekiz geliyor. Şuradan eksi üç geliyor. Şuradan eksi dört geliyor. Artı iki. on iki kere sekiz doksan altı. iki daha doksan sekiz yanıtını elde ediyoruz. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Tamam. dörde bakalım. Bak bu da, bu da değişik. P bir bir, P iki iki, P üç üç. Ha, şimdi pratikte mi yapacağız, öbür türlü mü? A x küp mü yazacağız? E, bir x küple başlarsam ax kare artı bx artı c üç bilinmeyen gelir. üç bilinmeyenle üç denklem oluştururum. O da, o da sıkıntı. O yüzden buna bir yol bulmam lazım. Px eşittir. Baş katsayı bir. Hadi bir için x eksi bir yazalım. iki için x eksi iki yazalım. üç için x eksi üç yazalım. Ama mesela bunlar böyle iki, iki, iki değil ki ben artı iki diyeyim kurtarayım. Burada biri bir, biri iki, biri üç. Bakın şu sayılara bakacaksınız. Şu sayılar arasındaki bağlantıya bakacaksınız. Burada zaten bir şeye bakmaya gerek yok. Çok basit.
Aynı. Yani bir koydum mu bir gelecek. iki koydum iki gelecek. üç koydum üç gelecek. Bunu sağlayan da x'tir arkadaşlar. bir koyun bir geldiğini göreceksiniz. iki koyun iki geldiğini, üç koyun üç geldiğini. Bakın bazen şöyle şeyler oluyor. Burada yok ama. P bir üç, P iki dört, P üç beş. Mesela böyle verseydim soruyu. Ekstra soru olsun size. Gene x eksi bir. İşte baş katsayısı da bir dedik diyelim ki. X eksi iki, x eksi üç yazacaktınız. Tamam. Bakın bağlantı şu. Çok basit. X yerine bir yazınca y değeri üç geliyor. iki yazınca dört geliyor. Arada iki fark var. Yani y değeri x değerinin iki fazlası hepsinde. Buraya x artı iki ekleyecektiniz. Tamam. Buna dikkat edin. Konu dışı ama ekstra bilgi vermek istedim. Yani konu dışı değil de tabii soru dışı diyelim. Px'i bulduk. P eksi biri soruyor. Ay ne P bilmem ne bulduk ya, değil mi gençler? <laughs> Neyse hadi devam. Eksi iki çarpı eksi üç çarpı eksi dört eksi bir geliyor. Buradan on iki eksi yirmi dört eksi yirmi beş buluyoruz. Cevabımız C. beşe bakalım. İkinci dereceden baş katsayısı üç olan bir Px polinomu. Ha. P iki bir, P üç dört. Bakıyorum bir eksiği, bakıyorum bir fazlası, bu sıkıntı. Bunu nasıl yapacağız? Düşünelim mi? Bulalım mı? Bulmayalım. Bu sefer ikinci dereceden dediği için diğer metodu kullanalım. Baş katsayısı üçmüş. üç x kare artı mx artı n. Yazdım geçtim. İki bilinmeyen iki denklem. İki bilinmeyen m ve n, iki denklem bitti. Bakın gençler. Bu soruyu inşallah çözemeyen bunları duyar. Bunlar çok önemli. Sizin çok iyi bir denklem felsefeniz olması gerekiyor. İnanılmaz bir denklem felsefeniz olması gerekiyor. A Y T sınavında denklem felsefesi bir. Yani denklem felsefesi şu. Ya da T Y T sınavında. Size geldi. Siz beceri temelliyi denkleme çevirdiniz. Bir de onun için düşünemezsiniz. O denklemin iki bilinmeyenli iki denklem olduğunu hemen nasıl çözmen gerektiğini ya da atıyorum bir diyafont denklem olduğunu diyafont denklemle cebirsel T Y T'de öğrenirsin. Olduğunu, bunun metodunun hemen daha önceden öğrenmiş olman gerekiyor tabii ki. Böyle çözüldüğünü, orada düşünmeye lüksün yok. Yoksa iki tane soru çözersin soru içerisinde. Hadi gelmez de üç bilinmeyenli üç denklem geldi. Nasıl çözmen gerektiğini bilmen gerekiyor. Bunlara hakim olman gerekiyor. Lineer denklem sistemi, lineer olmayan denklem sistemi yerine koyma metodu. Mesela hep yok etme metodu kafasındasınız siz. Yok etme metodu bir işe yaramaz. Sökü bazı soruları çözer. Asıl ana olan yerine koyma metodudur. Bunu mutlaka unutmayın. Neyse.
Ben ayrıca bir şey yapacağım size nasipse ama size yetişirse bakacağız. Yetiştirmeye çalışacağım. Ayrı bir kanalda ya da Cebirsel kanalında mutlaka video çözümlerine geçeceğim. Bir şeyler anlatacağım size yani. Zaten var da Cebirsel'de. iki bin yirmi altı model. yirmi beş yirmi altı yani. yirmi beşten yirmi altı diyoruz biz. P iki bir. Götürüp yerine yazıyorum. bir eşittir on iki artı iki m artı n. Buradan iki m artı n eşittir eksi on bir. P üç de dörtmüş. Götürüp yerine yazalım. X yerine üç yazalım. Bu ne yapıyor? dördü koyarsam, üçü koyarsam dokuz, yirmi yedi artı üç m. Yani üç m artı n yapıyor özetle. Şurası yirmi yedi gelecek. dördün o tarafa atarsam bu da eksi yirmi üç mü gelecek? Taraf tarafa çıkartalım. Eksi Manisa ne geliyor? on iki. M de buradan eksi on iki geliyor. M eksi on iki geliyorsa götürüp yerine yazalım. Eksi yirmi dört öbür tarafa atalım. N de on üç geliyor. E şimdi P X oluştu. üç x kare eksi on iki x artı on üç. P bir kaçtır diyor. Yerine yazdım. üç eksi on iki artı on üçten dört mü? Evet dört. Cevap Denizli. Devam. altıya bakalım. Gerçel katsayılı ve baş, baş katsayısı iki olan üçüncü dereceden bir P X polinomu her x gerçel sayısı için şu eşitliği sağlamaktaymış. Şimdi p eksi x'i yalnız bırakalım. P x'i öbür tarafa atalım. Eksi P X. Bu ne demekti? Bu tek fonksiyonun tek fonksiyonun tanımıydı. P X tek fonksiyon. Şimdi ben ne yapacaktım? P X eşittir. Baş katsayısı iki olan üçüncü dereceden diyorsa iki x küp artı ax kare artı bx artı c yazacaktım. Şimdi polinomsal fonksiyonlarda, polinom fonksiyonlarda daha doğrusu tek fonksiyon olması için tüm derecelerin hepsinin tek olması lazım. Çift içinde tüm derecelerin hepsinin çift olması lazım. E burada çiftler var. Bununla bu. Demek ki bunlar yok. Yani P X aslında iki x küp artı bx. P iki yirmiymiş. B'yi bul diye veriyor. Niye verecek? P iki yirmi. sekiz, on altı. on altı artı iki b eşittir yirmiden. B'yi de dört, iki buluyoruz mu? P X tekrar yazıyorum. iki x küp artı iki x. Benden P eksi bir istiyor. P eksi bir eksi iki eksi ikiden eksi dört. Cevabımız bol arkadaşlar. Fotoğraf verelim, devam edelim. Öbür sayfayla.